Saygıdeğer Demir Çoker sayfasının değerli takipçilerine buradan selam olsun arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe'miz kendi evinde Göztepe ağırlıyor ve çok kalabalık bir ortam olduğunu söyleyebilirim. Hem stat içinde hem de stat dışında. Anadolu yakasının trafiğini zaten biliyorsunuz. Artı maç trafiğini de eklersek işin içinden gerçekten çıkılmaz oluyor. Her neyse, konumuz Kadıköy'ün Anadolu yakasının trafiği değil. Bugün konumuz Fenerbahçe Göztepe maçı arkadaşlar. Göztepe'ye cehennemi yaşatacağız arkadaşlar. İsmi de Kadıköy Cehennemi. Bugün de ayrıca maç kapalı gişe oynanıyor arkadaşlar. Sold out. Bütün biletler kısa sürede tükendi. Fazla lafı uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Haydi biraz ortam nasıl ona bakalım. Evet arkadaşlar, tribünde yerimi aldım ve Fenerbahçe'mizin Göztepe karşısındaki ilk on bir belli olmuş. üç dört bir iki sistemiyle çıkıyoruz Göztepe maçına. Kalede İrfan Can, savunma üçlümüz Yusuf Akçiçek, Çağlar Djiku, Yusuf Akçiçek bu maçta da forma giyiyor, çok güzel. Sol kanat bekimiz Sebastian Szymanski, sağ kanat bek Oğuz Aydın, orta saha ikilimiz Fred'le Amrabat, forvet arkası Dušan Tadic, santrafor ikilimiz ise En-Nesyri ile Edin Dzeko. Güzel bir ilk on bir arkadaşlar. Kötü bir ilk on bir olduğunu söyleyemem. Yeni transferimiz, yeni stoperimiz Diego Carlos'un da bu arada yedekler arasında olduğunu hatırlatayım. Skriniar da normal şartlarda Fenerbahçe'ye transfer oldu ama bir takım pürüzler hala tamamlanmış değil arkadaşlar transferde. Sorun tamamen Paris'le alakalı ama o konulara çok girmeyeceğim. Güzel bir atmosfer var gerçekten. Göztepe tarafına da baktığımda arkadaşlar deplasman tribünü de kapalı gişe. Yani deplasman tarafı hakkında şunları söyleyebilirim. Göztepe'nin taraftarı ateşli bir taraftar. İyi bir sağlam bir taraftarı var ama bir Fenerbahçe taraftarı değil. Bu taraftar Türkiye'nin en iyi taraftarı. O yüzden cehenneme hoş geldiniz Göztepe taraftarı. Trendyol Süper Lig'in ikinci haftasında biliyorsunuz Göztepe Fenerbahçe karşı karşıya gelmişti ve bir takım olaylar meydana gelmişti arkadaşlar. Taraftarımız Göztepe stadına alınmamıştı. Onun dışında Göztepe taraftarı Ali Koç'a maddeler yağdırmıştı. O yüzden Fenerbahçe ve Göztepe'nin arasında gerçekten bir limonilik var arkadaşlar. O yüzden öfke kusuyoruz şu an Göztepe'ye. Göztepe'de en az bizim kadar öfke kusuyorlar ama daha az kişiler. Fazla olsalar ne yazar zaten ya. Burada Türkiye'nin en iyi takımı var ve en iyi taraftarı var. Haksız mıyım arkadaşlar? Bugün Fenerbahçe'yi böyle bitiremeyeceğim. Bitiremeyeceğim doksan dakikaya kadar. Eleştireceğim kısımda da eleştireceğim ama arkadaşlar.
yetmiş dokuz numara Romulo. Fenerbahçe! Bir numara Eğribayat! doksan beş numara Akçiçek! dört numara Söyüncü! altı numara Alexander! elli üç numara Sebastian! yetmiş numara Aydın! otuz dört numara Sofyan!
Son iki, üç, dört. Ömür boyu sürecek. Arkadaşlar araya girdim, kusura bakmayın ama çok seviyorum, ne yapayım. Normal şartlarda Gakkom'da bu maça gelecekti ama bilet koparamadı maalesef. Senin yerine ben bağıracağım Burak'cığım. Hiç şüphen olmasın. Bugün Burak Samet Öztürk yok belki yanımda ama iki kişi olacağım. Hem Demir Çoker olacağım bugün hem Burak Samet Öztürk. Ayrıca arkadaşlar Göztepe'de Romulo'dan gerçekten korkmuyor değilim. Çok iyi golcü biliyorsunuz. Bu sezonun en flash oyuncusu diyebilirim Romulo için. Beşiktaş bir ara devredeydi ama daha sonra Mehmet Sepil satmayacaklarını söyledi Romulo'yu. Bizler inandık, siz de inanın. Haydi Fener'im, vurduğun gol, yediğin offside olsun.
Top ağlarda. Maalesef top ağlarda. Dakika yirmi dört arkadaşlar. Göztepe Kadıköy'de Fenerbahçe'ye karşı bir sıfır öne geçiyor. Yani kaç kişi var orada? Kaç Fenerlerin arasında vurdu adam, gol oldu. Göztepe'nin on bir numaralı oyuncusu golünü attı. Gol geliyorum dedi arkadaşlar, biliyor musunuz? Ben hissettim yani. Çünkü Fenerbahçe'nin gidişi gidiş değildi oyunsal anlamda bakıldığında. Adam gibi zaten atak da yapamadık. Golü atan Yohan'mış bu arada arkadaşlar, bilginiz olsun. Yazık, gerçekten yazık. Bu arada golü tam olarak yakaladım mı ondan da emin değilim arkadaşlar. Tam Yohan topu aldı, öyle kaydı açtım ben. Maçın ilk yarısını bir sıfır geride tamamladık arkadaşlar. Futbola değer hiçbir şey göremiyorum Fenerbahçe'de. Göztepe her zamanki futbolunu oynuyor. Herhangi bir değişiklik yok. Oyununda bir gelişme yok. Mücadele etmiyor Fenerbahçe futbolcuları şu an. Onu da gördüm sahada. Gerçekten hayal kırıklığı yaratan bir oyun vardı ilk yarıda. Bu sezon bütün ölüm kalım maçlarını verdik arkadaşlar. Yani bütün final maçlarını bu yıl özellikle hep verdik. Yani derbileri kaybetmemiz olsun. Onun dışında işte Olimpik Lyon maçı olsun. Şimdi de Göztepe. Fenerbahçe'nin güzel futbolu, güzel oyunu sadece İsmail Kartal'dan mı ibaret? Ben onu anlamıyorum gerçekten. Takımın başında Jose Mourinho var ya. Hayaldi, rüyaydı Fenerbahçe için. Ama gerçek oldu. Yani ben anlamıyorum gerçekten. Kaliteli oyunumuz İsmail Kartal'dan ibaret olmamalı. Şu da bir gerçek arkadaşlar. İstediğin kadar Jose Mourinho al, istediğin kadar dünyanın en iyisi ol. Hiç fark etmez futbolcu olarak, hoca olarak. Kimse Fenerbahçe'den büyük değildir. Geçmiş videolarda da söyledim. Herkes gelip geçici ama Fenerbahçe kalıcı. İlk yarıyı hayal kırıklığı olarak adlandırıyorum arkadaşlar ve ikinci yarıya geçelim. İkinci yarıda da çok bir umudum yok ama geçiverelim hadi. İkinci yarı başladı arkadaşlar. İkinci yarı Tadic oyundan çıktı. Saint-Maximin girdi. Bir diğer çıkan oyuncu Yusuf Akçiçek oldu ve yerine giren Filip Kostic. Gol be! Gol çok şükür En-Nesyri ya. Yeter Amına koyayım yeter. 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 Gol. Gol be. İkinci yarı başlar başlamaz gol attık arkadaşlar. bir bir oldu. Yani Göztepe savunmasından seken topu vurabildik çok şükür ya. Atabildik gol çok şükür yeter ya. Buna bakalım geldi.
Fenerbahçe'mizin golü kırk altıncı dakika on dokuz numara Yusuf! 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 Teşekkürler on iki numara.
Gol! Gol! En-Nesyri gol! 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 Gol be! Gol! Ha, inanamıyorum. Boom!
Fenerbahçe'mizin ikinci golü elli üçüncü dakika on dokuz numara Yusuf!
En-Nesyri!
Yusuf!
En-Nesyri!
Yusuf!
En-Nesyri!
Yusuf! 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 Teşekkürler on iki numara.
Çok güzel be oğlum. Harikasın be. Harikasın En-Nesyri. Abi yine ne yaptı etti attı adam ya. Göztepe! Göztepe! Orospu çocuğu.
Beklemediğim bir geri dönüşe imza attı arkadaşlar Fenerbahçe. Dakika elli dört, iki bir öndeyiz. bir sıfırdan iki bire. Çok güzel. Hayretler içerisindeyim hala. Geliyor geliyor hadi. Gol! Oğuz! Oha! Bu nasıl gol? Kaleye yolladı. Kaleye açıkta gördü. Gol! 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 Kavgamız eksikti amına.
Fenerbahçe'mizin üçüncü golü elli beşinci dakika yetmiş numara. Aydın! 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 Teşekkürler on iki numara.
Arkadaşlar dakika elli beş. üç bir oldu. üç bir oldu. İnanılmaz bir geri dönüş Fenerbahçe'den. Hala inanamıyorum. Sıcağı sıcağına ikinci gol attık. Anında üçüncü gol geldi. Vay be, ikinci yarıya başka bir versiyonda Fenerbahçe var. Göztepe, Göztepe. Ulan Maximin sen nesin oğlum? Ay geliyordu yine. Fenerbahçe siker adamı. Fenerbahçe siker adamı. Bahis reklamı, seçilim fonları, kara borsa bu ibnelerin tek geçim kaynağı. Terör yuvası, okşatır yanağı, Samiyenle sikeceğiz çocukluk aşkınızı. La lay la lay la lay, lay la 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 lay.
Şanssızlık golü arkadaşlar. Nazar değdi. Göztepe dakika seksen ikide farkı bire indirdi. İkinci yarıda bizi kurtaran isim Yusuf En-Nesyri. Evet, maçın bitiş düdüğüyle birlikte aslında yani ispatlanmış olacak biraz kurtardı mı kurtarmadı mı diye.
Fenerbahçe'mizde oyuncu değişikliği, çıkan oyuncu on dokuz numara Yusuf. Giren oyuncu otuz üç numara Diego.
Santrafor çıktı, stoper girdi. Muhtemelen Fenerbahçe dörtlü savunmaya dönüyor arkadaşlar. Veya beşli mi oynayacaklar? Çağlar, Djiku, Diego Carlos. Sağ bek kim? E. Ha, Oğuz biraz daha sağ beke yakın oynuyor. Maç bitti. Maç bitti. Kazanan Fenerbahçe. Kazanan Fenerbahçe. Fenerbahçe üç iki kazanıyor. doksan dakikanın sonunda kazanan Fenerbahçe arkadaşlar. Üst üste dedim, farkındayım. Sevinçten dedim çünkü. İlk yarıda gerçekten hayal kırıklığı yaratan bir Fenerbahçe vardı ama ikinci yarıda bambaşka bir Fenerbahçe vardı sahada arkadaşlar. Mücadele eden, gol atmayı istekli bir Fenerbahçe vardı ve isteğinin karşılığında aldı. Fenerbahçe maçı üç iki kazandı. Söyleyeceklerim bu kadar değerlendirme olarak. Hele ki Saint-Maximin girdikten sonra yani Maximin'in yine bir takım koşuları, çalımları, şovları falan bu maçta gerçekten çok işimize yaradı ve maçı kazandık. Ama sadece Maximin'de kalmamamız lazım arkadaşlar. Takımı genel anlamda tebrik ederim ben. Carlos da girdi. Çok kısa bir süre oynadı ama iyi de olduğunu söyleyebilirim. Birkaç tane müdahalesine rastladım çünkü. Ararım seni her yerde, sorarım ıssız gecelerde, Göztepe nerede? Fenerbahçe kazandı. Fenerbahçe mutlu, biz mutlu. Haydi bize müsaade artık arkadaşlar. Takımı tekrardan tebrik ediyorum. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz mutlaka beğeni tuşuna basmayı ve maç hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Dikkat edin kendinize. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın saygıdeğer Demir Çoker ailesi.